Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel bir televizyon kanalında katıldığı programda erken seçim çağrılarını yineleyerek Kasım ayında ya da en geç önümüzdeki Nisan'da seçim yapılmasını istiyoruz dedi. Ancak sadece Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesi için seçim tarihinin öne alınmasına karşı olduklarını vurguladı.
Çok eski zamanlarda
Cumhuriyet Halk Partisi'nin anketlerde AK Parti'nin önünde olduğunu belirten Özel, en kötü ankette 3, en iyi ankette 9 puan öndeyiz. Ortalama 6.7 puan fark var şeklinde konuştu.
kamerayı çalıştırdılar,
Özel kendi adaylığıyla ilgili tartışmalara da değinerek yola çıktığımızı geride bırakmayız. Popülerlik için kimseyi yarı yolda bırakmayız dedi.
itibarsızlaştırmaya çalıştılar.
Gazeteci Fatih Altaylı'nın tutuklanmasına da sert tepki gösteren Özel, yargının bağımsız olduğuna nasıl inanacağız dedi ve iktidarın yargı üzerindeki etkisini eleştirdi.
60, 70, 80 yıl geriye götürmüştür.